İsmim Yasemin, İstanbul'da yaşıyorum. Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgi Teknolojileri bölümünde yüksek lisans yaptım. Turkcell'in düzenlemiş olduğu Bootcamp programında yazılım eğitimi aldıktan sonra Turkcell'in grup şirketi olan Atmosfair'de Software Developer olarak çalışmaya başladım. Gençlere Yatırım Geleceğe Yazılım süreci benim için oldukça keyifliydi. Programı Instagram'da gördüm ve hemen başvurumu yaptım. Süreç boyunca gerek eğitmenlerimiz, gerek mentörlerimiz, gerek Turkcell çalışanları bizim her sorunumuzda yanımızdaydı. Süreç içerisinde aldığımız farklı eğitimlerle güzel bir perspektif kazandık. Bu program sayesinde çalışmak istediğim alana büyük bir adım atmış oldum. Sektörde kullanılan güncel teknolojileri yakından deneyimleme fırsatı yakaladım. En önemlisi Turkcell ailesinin bir parçası oldum. Başlamak isteyen gençlere şunu öneririm. Hiçbir zaman geç değil, hiçbir zaman da erken değil. Yaşınız ne olursa olsun yazılıma başlayabilirsiniz. Tıpkı benim gibi bu tarz programlara katılarak kendinizi bu alanda geliştirebilirsiniz.